Enflasyon Türkiye'de yüksek, bizde de yüksek. Faizler yüksek. Bizde şu anda işte enflasyonla e, T L'nin faizinin masrafının yansımasıdır yaşanan fiyat farklılıkları.
Hmm.
Dolayısıyla her gün bir ürüne, her gün demeyelim de haftada bir iki bir ürüne zam geliyorsa T L bazında ve onu dövizde kımıldamadığı için dövize bölüyorsan döviz bazında fiyat yükseliyor bizde. Dolayısıyla oradan buraya alışverişlerde bir azalma var. Buradan oraya alışverişlerde de e, bir artış var dediğim sebepten.
Var değil mi? Artış var. Aa, önemli, çok önemli.
Dediğim sebepten. Bu belli bir süre gider.
Ekonomi
Yani döviz ne zaman hareketlenmeye başlar ters dönecek.
ters döner o zaman.
Evet.
Bu kadar basittir bunun mantığı yani.
Çok basittir.
Aa, şeyi sen de fark ediyorsun değil mi? Yani ekonominin biraz güneye kaymaya başladığını.
Kaymaya başladığı bir konu, oradan buraya gelen e, alışverişe gelenlerde azalma olması esas sıkıntı bana sorarsanız.
Esas sıkıntı tabii, bravo, bravo, tabii tabii çok önemli.
Yani onların buraya bıraktığı para ve özellikle harcama yaptıkları ürünler devlet bütçesine çok ciddi katkılar sağlardı.
Para. Bravo, bravo.
Geçen seneyi bol e, paralı geçirdi şey, hükümet.
Hükümet. Ya doğrudur, doğrudur.
Ve e, hatta bütçe açığını da kapattı.
Tabii canım. İki buçuk milyar artıya geçti ya.
Hatırlarsın, çok büyük bütçe açığı var. Ben o günlerde söyledim. Ve insanlar iyi güzel sevindik de çok sevinmeyin. Bu iş tersine dönebilir önümüzdeki sene.